Lezzet Testi kanalımıza dört yüz seksen ikinci tadım testimize hoş geldiniz. Hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. dört yüz yetmiş dokuz, dört yüz seksen ve dört yüz seksen birinci tadım testimiz böyle kısa video olarak yayında olacak diyorum ve tadım testi ve incelememize geçmek istiyorum. Tokana'nın vegan mantısını almıştım. Ne zaman? Tarihine de baktım. on sekiz Şubat'ta Yemek Sepeti Banabi'den almışım. Fiyatı da otuz bir lira elli beş kuruşmuş arkadaşlar. Şöyle kocaman bir vegan yazısı var. Çok merak ettim. Yani ben mantıyı çok severim. Zaten Kayseriliyim biliyorsunuz. Fakat <laughs> vegan olunca işler birazcık değişiyor. Ee, aramızda da böyle vegan beslenmeye, e, çalışan arkadaşlarımız var biliyorum ve bazen de bana mesaj atıyorsunuz. Böyle vegan ya da glutensiz ürünleri de dene diye. Arkadaşlar otuz bir lira elli beş kuruşa almışım. on sekiz Şubat tarihinde almışım. İçeriğinde ne var biliyor musunuz? Buğday unu, su, mantar, soğan, baharat, tuz. Başka hiçbir şey yok. Yani içeriği o kadar sade ve net ki tadını ben de merak ediyorum. Şöyle baktığım zaman böyle kaşığa, e, dolu dolu gelecek tarzda şekli var. Şimdi ben tencereye suyu koymuştum. Şu an fokur fokur kaynıyor. Ben şimdi gideceğim bunu sekiz on dakika kadar kaynatacağım, pişireceğim. Ama muhtemelen bir on dakika kaynatırım. Ben şimdi bunu on dakika kaynatıp hemen buraya tekrar geliyorum. Evet, evet arkadaşlar. Mantıyı pişirdim ve hemen şöyle tabağıma da dolu dolu koydum. Bu arada kutunun tamamı bu değil. Yani daha fazla, şunu söyleyebilirim ki iki kişiye rahatlıkla yetecek kadar mantı çıkıyor içinden. Şöyle hemen bir de sos yaptım. Hemen sosundan da dökeceğim. Şöyle çok enteresan bir şey oldu. Ben şimdi normalde hem sarımsaklı yoğurtlu yerim, hem de böyle bu, e, salçalı sostan yaparım ama tereyağlı yaparım. Fakat tereyağı vegan olmadığı için ve şu an, e, evimde de vegan yoğurt olmadığı için sadece ayçiçek yağı ve zeytinyağı kullanarak domates salçasıyla şöyle bir sos yaptım. Vallahi acıktım. Ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar mantı vegan. İçinde mantar, soğan ve baharat karışımından başka bir şey yok desem yeridir. Fakat pişerken çok güzel koktu. Mantarın kokusu da geldi ama içerisindeki baharat karışımının yoğun aroması böyle mantar kokusunu neredeyse bastırıyordu. O yüzden de ben daha da böyle bir acıktım. Şu an tadım testi yapmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle bir alacağım kaşığımı ama hem şöyle size yakından göstereceğim. Hem de birazcık üfleyeceğim. Çünkü çok sıcak. Bu halde çok tadım testi yapabileceğimi düşünmüyorum. Şöyle yakından göstereyim. Mantının ebatlarını ben çok beğendim. Ben öyle küçük mantı sevmem. Yani biz evde de zaten öyle küçük mantı yapmayız. Evet, Bismillah diyorum ve dört yüz seksen ikinci tadım testimize başlıyorum. Bismillah.
Hmm. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, vegan beslenenler için acayip güzel bir alternatif olmuş. Yani bildiğiniz hani mantı yiyorsunuz, böyle çok bir değişikliği yok. Aman aman böyle damak tadımıza uymayan hiçbir şey yok. Yani ben hayatımda ilk defa vegan mantı yiyorum. Gayet de hoşuma gitti. Hatta içindeki mantarın tadı ve kokusu hiç gelmiyor. Bu arada aklınıza bulunsun, böyle üzerine nane, kekik falan da serpebilirsiniz. Özellikle soğan konusunda da arkadaşlar hiç e, soğan şeyi gelmedi. Soğan lifini hiç hissetmedim. O da enteresan. Yani soğanın sadece aroması var. O da gayet güzel. Nasıl yaptılar bilmiyorum. Artık soğanın püresini mi kattılar? Yani soğanın lifini hiç hissetmiyorsunuz. Bayağı iyi. Yani, yani arkadaşlar ciddi ciddi şu an videoyu burada bitirip e, direkt yemeğe devam etmek istiyorum. Vallahi sıcak sıcak çok iyi geldi. Şimdi ah bir de sarımsaklı yoğurt olsaydı. Ama işte e, aramızda dediğim gibi vegan beslenen arkadaşlarımız olduğu için e, onlara özel olsun bu video istedim. O yüzden hiç yoğurt falan koymadım. Sosunu da dediğim gibi zeytinyağı ve ayçiçek yağı ile yaptım. Şimdi on üzerinden bir puanlama vereceğim. Bayağı beğendim. Hiçbir kusur bulamıyorum. Sadece baharat olarak biraz daha acaba geliştirilebilir mi? Onu düşündüm. Daha böyle soğan, sarımsak aroması biraz daha yoğun olabilir mi? Gerçi bilmiyorum, belki suyuna da geçmiş olabilir aroması. on üzerinden dokuz veriyorum. Sadece baharatında biraz daha böyle soğan, ben soğana aşığım ya. Biraz daha böyle soğan ve sarımsak aromasının birazcık daha baskın olmasını isterdim. Ee, yine de on üzerinden dokuz. Vegan olmayanlar da, vegan olmasanız bile bence bunu deneyebilirsiniz. Ben bayağı beğendim. Şimdi videoyu kapattıktan sonra bu tabağı bitirebilirim. <laughs> Çok acıktım çünkü sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. Ve normalde ben mantar hiç sevmem. Mantarın tadı yok. Evet, kokusu vardı ama yerken hiç yok yani. O da enteresan bir şey. Evet, bayağı beğendim. Güzel de bir puan verdim. dört yüz seksen üçüncü tadım testimizde buluşalım. Hoşça kalın.